Videoma hoş geldiniz. Kapalı bir İzmir günü var. Bugün sütlü kahve yaptım. O yüzden bu pembe cezvede yaptım. Ötekinin içinde e, zor oluyor İçini temizlemek makinenin. Bunu da yapıyorum ben de. Bakın ne kadar da güzel kokuyor. Sütlü sütlü bir Türk kahvesi. Bu sabah böyle olsun. Bize afiyet olsun. Yeniden selamlar. Anca karşınıza geldim. Kahvede bırakmıştım sizi. Kahve yapıyordum. Onun üzerinden iki üç saat geçti. Saatler şu ara, şu anda iki buçuk oldu. Ben o arada hastaneye gittim geldim. Diş randevum vardı benim. Yüzüm şişiyor, başım ağrıyor falan ya böyle hani. Böyle sıktıkça da şuralarıma ağrılar vuruyordu. Şuralarım şişiyordu. Diş etlerimden olabilir diye düşünüp onun için gitmiştim. Gece uykumda dişlerimi sıkıyormuşum. Röntgen falan çektiler işte. Neyse öyle bir şeyler. Anca geldim. E, yemeğim yok. Şimdi tenceremde dünden iki üç dolmam vardı. Onu da yediler şimdi. Bir tane kaldı. Onun tenceresini yıkayacağım. E, buzluktan ne yapabilirim diye baktım. Şöyle birazcık küçük boy bir patlıcan kabak kızartması vardı. Burada yazdan yapmıştım ve onlar için hazırladığım minnoş kıymalarımdan çıkardım. Şöyle bir musakka yapayım en kolayından diye düşündüm. Yanına da bir erişte yaparım. Ee, evet. Böylece ne olmuş olur? Bu akşamki yemeğimiz hazır olmuş olur. Vallahi zaten bu kızarmış. Kıymayı da biliyorsunuz soğanla kavuracağım. Domatesli falan. Sonra üzerine dökeceğim. Bir fakırdatacağım. Tamamdır. Bu iş tamam. E biliyorsunuz <laughs> erişte de çok kolay. Yani aslında güzel bir menü olacak. Pirinç pilavı mı yapsam diye karar düşündüm düşündüm ama erişte bizde daha çok seviliyor. Neyse erişte yapmaya karar verdim. Şurada dünkü dolma tenceremden birkaç vardı. Onu az önce ısıttım, yiyorlar. Acıkmışlar. İçinden biraz pirinçler kalmış. Şimdi şu tenceremi de yıkayacağım. Sıcak, elim yandı. Ondan sonra işlerimize başlayacağız. İki buçukta iş başlamak da ne bilmiyorum. Çamaşırlar kurumamış. Balkonun iç tarafında asılı. Hava da yağmurlu olunca, daha doğrusu çok yağmur yağmıyordu, çiseliyor. Bayağı bir kapalı. O yüzden şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum mutfak işlerine.
Yemeğim pişerken ben de ne yaptım? Kısık, aa, kısmamışım altını. Kısayım altını. E, zaten biraz daha kaynayacak. Hemen e, çaydanlıkta su kaynatmaya devam ettim. Bir Nescafe içeceğim onunla da. Bu da oldu çok şükür. Hemen zaten ben bulaşık makinesini toparlayana kadar ne canı var onun hemen oluveriyor. Böylece ben de rahatlamış oluyorum. Şimdi bir kargom geldi. Ee, eşim bana hediye almış. Çok da sevindim. İhtiyacım olan bir şeydi. Şöyle göstereyim. Ve beraber açalım.
Düdüklü tencere. Benim düdüklü tencerem ee, bozuktu. Normal düdüklü tencere de açamadım ha. Normal düdüklü tencere kullanmaya da korktuğum için eşim böyle bir sipariş vermiş ve hemen gelmiş. Çok da sevindim. İnşallah kullanabilirim. Okuyacağım tabi talimatlarını. Çok korkuyorum düdüklü tencere kullanmaya. Aa, kesemedim ya. Şöyle.
Bu kadar yeter mi?
Karaca'nın ikili bir düdüklü tenceresiymiş. Bir kapak. Heh, bu da düdüklü kapağı. Şimdi çıkartayım şu kutuyu dışarıya. Ondan sonra gör, bakalım. İki boyda düdüklü tencere. Kızlar.
Tost makinesinde.
Amanin amanin. Emir şurayı kurtarsana. Dur. O şurada poşetin üzerinde kapak var. Heh.
Dolu.
Bir buçuk kiloluk bir düdüklü. Bu da sanırım üç dört kilo vardır. Ne kadarmış? altı. Peki bu kaçmış? O altıysa bu dörtmüş.
Yok mu?
Biri dörtlük, biri altılık, iki boy. Ee, aynı kapaklar ikisine de kullanılıyormuş. Vallahi şu anda gösteremem çünkü kullanmayı bilmiyorum. Çok değişik. Şimdi <laughs> iyice okumadan bu da tencere kapağı. Çapları aynı olduğu için ikisi de kullanılıyormuş. Muhtemelen şu küçüğü sürekli kullanacağım. Bunu da büyük bir şeyler yaptığımda ya da kalabalık bir misafirim geldiğinde kullanacağım. Ay ağırlar da çok güzeller. İçinde şöyle maksimum minimum yazıları var. Şöyle. Şöyle de bir kapak. Vallahi kullanma, kullanma kılavuzunu okuyup bakacağım şimdi.
Latte. Şşş, latte.
Nasıl olabilir ki? Burada ayarları var, bir şeyleri var.
Aa.
Ne diyor? Çevir aç diyor. Çevirerek açılıyormuş. Şöyle bir şey. Açma kapama, düdüklü çevirenin kapağını açın, bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Sakin kafayla okumam lazım. Sıcak suyla ilk önce kullanmadan önce yıkayın diyor. Çevir aç. Nereye çeviriyoruz acaba? Ha, buldum. <laughs>
Buldun mu?
Buldum. Şimdi açtım da. Şu anda açık. Şimdi bunu kullananlar benimle dalga geçerler de. Bilmeyince tabii. Ha, kapattım. Ve tamam. Şu çöpleri de yere atayım. Kapattım. Kapattım da nasıl kapattım onu ben? Ha. Ya ocakta da yemeğim var. Sesi geliyor size. Kapatması çok kolaymış. Açması da kolaymış.
Açtın mı bura?
He?
Böyle açılıyor.
Niye yapmıyor?
Bilmiyorum.
Ha?
Koy. Aa, açayım.
Ne?
Ee,
Şimdi bir saniye hemen kapatacağım. Hemen. Kapandı. Bir iki kere şöyle kapatıp açarım onu. Bir de kitabı daha detaylı okurum. Şöyle tencerelerimi güle güle kullanayım. Güzel güzel yemekler yapayım. Teşekkür ediyorum eşime de. Çok beğendim ya. Şu boy çok idealmiş. Artık hızlıca pişiririm. Saatlerce düdüklüm benim e, ibiği kırık olduğu için rahat rahat kullanıyordum. O da kırık olduğu için, hani kırık olmasa hiç düdüklü kullanamam ben. E, valla korkarım patlayacak diye. Bunlar daha emniyetli oluyormuş.
Ha.
Alıştım bile bakın.
Şimdi çok çevireceğim abi. Kırk beş olsaydı belki hep alırım bundan sonra.
ne?
Hep alırım
Güzel.
Kaç liraydı?
bundan sonra.
Yıkayayım bunları şimdi.
yirmi iki mi yirmi üç mü ne? Güzel yani.
Ve yemeğimizi yedik. Hanımefendi nereye? Bulaşıklarımızı da topladık. Artık oturma zamanı. Çok şükür bugün de karnımız doydu. Şimdi gireceğim içeriye. Ya içeride çok fazla zaten çekim yapmıyorum. Eşim çoğu zaman çalışıyor olduğu için. Öyle yani.
Aldım çayımı ve geçtim artık oturmaya. Müsaadenizle de videomu sonlandırmaya. Saatlerimiz sekiz buçuk. Bugünlük benden bu kadar. Niye böyle bulanık çıkıyorum onu da anlamadım ama. Değil mi? Bulanık çıkıyorum. Neyse, e, videoyu kapattıktan sonra şöyle bir ayarlarına bakayım. Nedenmiş onu da öğreneyim. Bulabilirsem tabii. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.